Zombie Apocalypse.
Yaşındasınız siz?
Biz aynı okula gidiyoruz.
Ben beş buçuk.
Beş buçuk.
Anaokulu salak.
Ee, okul değil mi? Anaokulu okul değil mi sanki? Eşek.
Beş, bu- beş yaşındasınız. P U B G oynuyorsunuz.
Ee, bizim okulda öğretmenimiz de oynuyor.
Evet, tablette oynuyorum. Beş beş.
Öğretmenimiz de oynuyor. Ee, bizim sınıfta Sibel de var bir tane. Ee, Sümüklü Sibel diyoruz biz ona. Sibel de oynuyor. Eşek.
Fatih çok güzel dans ediyor. Fatih abiye götürsene.
Sen, ama ben utanıyorum onu yaparken.
Burada burada içeride. Utanma utanma. Hadi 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 ne olursun. Fatih ne olur.
Yapmayacağım, yapmayacağım, yapmayacağım.
Bak ya bak pa patatesi peynirli poğaça verim. Patatesi peynirli poğaça getiririm.
Abi. Tamam. Ee, abi.
Hadi hadi bir sağdan bir soldan. Hadi lütfen.
Ama vermezsen, ama vermezsen sana ba- e, bir daha inanmam, tamam mı?
Tamam tamam bir şey olmaz. Hadi yap.
Abi e, sen bak poğaça kazanacağım. Bana bak, bana buraya bak abi, buraya bak.
Bu arkadaşlar.
Bir sağdan bir soldan, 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 bir sağdan bir soldan. Nasıl abi? Eşek. Şarkı söyler misin?
Söyle abi söyle çok güzel söylüyor.
Abi bir kere söyler misin? Ben oynayayım
Abi hadi şarkı
Hadi hadi.
sen söyle.
söyle.
Gidelim hadi.
Abi ne olur, abi ne olur.
Abi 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 bir kere söyle.
Abi ne olur bir kere söyle.
Abi damda
Hadi hadi tamam. <laughs> Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından atlayamadım. Liralarım döküldü toplayamadım.
attım.
Liralarım döküldü toplayamadım. Ben o yare baktım oynayamadım. Ben o yare baktım oynayamadım.
Eşek. Sen kasap mısın?
He.
Ne kasabı?
At kas.
At kesiyorsun. Puh. Eşek. Kasap abi.
Sıçacağım kasap abine, sus artık Allah'ım. Kasap abim baksın, sus.
Abi. Abi öldüm, abi öldüm, abi öldüm. Abi öldürün şunları. Öldürme. Kasap abi. Eşek. Kasap abi memleket neresi?
Çanakkale.
Çanakkale'de kasapçı dükkanı mı var? on üç.
Ya tövbe tövbe şimdi. on üç yaşında böyle konuşuyorsun sen. Bokumu ya bokumu.
Sen benim bokumu ye. Eşek. Ben sana küfür ettim mi? Sen bana niye küfür ediyorsun?
Allah Allah, bu çocuk var. Bu çocuk cringe, vallahi cringe. Alın bunu buradan.
Sensin cringe. Sen git buradan.
Abi vallahi çıldıracağım.
Cringe sensin. Eşek. Kasap abi.
Dur bir bakacağız.
Sana skin lazım mı?
Oo, bayağı iyiymiş o. Bana skin lazım.
Eşek. Atıyorum bak ha.
Ya susun Allah
Dur kaldırayım dur. Eşek! Ben Muhammed takip ediyorum. Oraya atma, oraya atma, oraya atma. Çok adam olur, çok adam olur. Abi ne diyor ya? <laughs> Ya gülme abi ya. Abi öleceğiz ya.
Ölmeyiz ölmeyiz.
Abi silah yok abi. Abi gülme abi ya. Abi neye gülüyorsun abi? Bir şey demedim ki ben. Abi ben çıkıyorum ya. Abi sana bomba atacağım.
<laughs> At at.
Abi sana bomba atacağım bana güldüğün. Bana gülen kim?
Salih abi.
Salih abi. Sana bomba atacağım.
Aynen.
Eşek! Abi getirdin attın bizi buraya, silah yok bir şey yok ya.
Numaraya bomba at.
Atacağım abi, o o kaşını gülüyor abi, bak gülüyor bana. Abi söyleyin gülmesin. Sen gül.
Salih gülmesene çocuğa.
Sen gül gül Salih abi gül. Son gülen iyi güler.
Numaradan
Eşek! Salih abi gülüyor mu? Aa bu Muhammed abiymiş. Eşek! Bu bir numara da aç ha, koşuyor hemen.
Drop'umu alırsam bombalarım seni bak.
Eşek! Abi abi!
Dikkat et, dikkat et.
Abi düştüm abi. Salih abi! Salih abi! Salih abi!
Lan sus.
Salih abi! Salih abi! Salih abi beni buluyor Salih abi! Salih abi! Salih abi beni öldürüyor Salih abi!
Vurmamışlar lan.
Salih abi! Salih abi! Beni vurdular. Eşek! Salih abi kınayak.
Adın ne senin?
Rüstem. Salih abi. Biz orada çatışıyoruz. Salih abi oturuyor çay içiyor. Eşek! Al, al bomba.
Bomba atsın. Allah belanı versin.
Abi, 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 abi şakadan yaptım.
Abinin ta.
Eşek! Patlatırım.
Git git.
Patlatırım. Patlatırım. Arabayı patlatırım. Arabayı patlatırım. Arabayı patlatırım. Ama, ama ne? Ama, ama, ama.
Ben bu çocuğu döverim bak.
Bomba atıyor, bomba atıyor, bomba.
Verme verme.
Eğer kaç kaç.
Dur dur ben öleceğim ya. Vallahi öleceğim ya. Bir daha at lan at.
Atmayacağım, atmayacağım. Bombam yok çünkü. Eşek! Abi silah verdim barışak. Silah verdim. Ablaya bak, aç abla. Git, vermiyorum sana silah. Eşek! Cem abi sana kit vereyim mi?
Var var canım sağ ol. Senin kitini yerim ben.
Kar doksan sekiz isteyen var mı?
Vallahi ben alırım.
Abi. Ben alabilir miyim?
Ben alabilir miyim?
Eşek! Ben sana donumu verdim. Sen bana niye böyle diyorsun? Cem abi.
Ya sus, susturacaksın kafam, kafa beyin koymadım zaten.
Cem abi beni alır mısın? Cem abi. Eşek! Arabayı patlatacağım.
Sitesine kask aldım.
Arabayı patlatırım.
Arabayı patlatırım. Cem abi.
Ben de seni patlatırım şimdi, haberin olsun.
Eşek. Cem abi, Cem abi. <laughs> Ta. <laughs> Cem abi delirdi, kafayı yedi Cem abi. Eşek. Bak sana bomba atarım ha.
Kar bıraktım drop'un oraya.
Al sana bomba. <laughs> Cem abi. Gel gel kaldırayım.
Var mı bak şimdi.
Ama Cem abi bana bomba atıyordu. Oha, biri daha bayıldı. Kim öldürdü? Oha.
Oğlum bana kim attı?
Ya Ebru abla sen kendi kendini patlattın. Eşek. Çabuk üstünü.
Ya siz başımı ağrıttın.
Aa, Cem abi vurdu. Cem abi vuruyorlar. Yardım edin. Eşek. Aman Cem abi kurtar. Cem abi ölme ne olur. Cem abi. Cem abi.
Lan bir sus lan.
Cem abi bak bana bak Cem abi. <laughs> Cem abi. Eşek. Cem abi. <laughs> Cem abi ölme ne hali. Aa, ablayı düşürmüşler. Ablamı düşürmeyin lan. Nereden çıkıyorlar? Eşek. Ebru ablam ne kadar güzel bir insandı. Öldü.
Nerede?
Ebru abla sen beni nasıl bıraktın? Sana...
Biraz sinirlerim bozuldu.
Ben sana abla dedim. Sen beni nasıl bıraktın? Ablacığım beni affet.
<laughs>
<laughs> Eşek. Cem abi.